Bugün günlerden Istranca, Istrancalarda Danone rotasındayız. Ve Danone rotasında yine muhteşem bir dokunun içerisindeyiz. Kayalık yapı muazzam. Gökyüzü yine aralardan gözüküyor, gözükmüyor. Ve yine güzel bir dere kayalardan aşağı dökülüp orman dokusunda devam ediyor. Burası Istrancalar ve Istrancalar'da bu tür yerler onlarca var. Ama aralara girmezsiniz, bu güzelliklere şahit olamıyorsunuz. Biz bugün Danone rotasındayız ve Danone rotasında bizi böyle muhteşem bir güzellik karşıladı. Ve biz de onun biraz keyfini çıkaralım istedik. Şöyle karşısına bağdaşımızı kurduk ve onu dinlemeye koyulduk.